Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, bugünkü mektubat dersimizde inşallah İmam Rabbani Hazretlerinin birinci cilt 109. mektubunu makam münasebetiyle 111. mektupla beraberce birleştirip ders konusu yapacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin. 109. mektup Hakim Sadr'a yazılmıştır. 111. mektupta Şeyh Ahmet Sümbühli'ye yazılmıştır. 111. mektup 109. mektubu tamamlayıcı ve şerh edici mahiyette olduğu için inşallah bunları birleştirip anlamaya çalışalım. 109. mektuba şöyle başlıyor İmam Rabbani Hazretleri. Allah dostları kalpteki manevi hastalıkların tabipleridir. Kalpteki hastalıkların yok edilmesi bu büyük zatların teveccühüne bağlıdır. Bunların sözleri ilaç, bakışları şifadır. Evet, Allah dostlarının bu mektupta belirtilen husus üçüncü vazifeleridir. Allah dostlarının birinci vazifesi iman esaslarını inkişaf ettirmek, geliştirmek, vuzuha kavuşturmak, kuvvetlendirmektir. İkinci vazifeleri sünnet-i seniyeyi ihya etmektir. Ahkam-ı İslamiye'yi talim, tedris ve tatbik etmek ve ettirmektir. Üçüncüsü de işte burada belirtilen, sırf onlara mahsus olan husus da budur. Diğerlerini başka ulema da yapabilir. Kalplerdeki kalp hastalıklarının izalesiyle onları tedavi etmek ve insanlara velayet kazandırmaktır. İşte İmam Rabbani Hazretleri bu sayılan üçüncü ve Allah dostlarına mahsus, başkalarının bu hususta icraat yapamayacağı sahayı söylüyor. Bunların sözleri ilaç, bakışları şifadır. Hadis-i şerif Müslim'de geçiyor.
Humul kavmu la yeşka bihim celisuhum. Onlar öyle bir topluluktur ki aralarında bulunan bir kimse kötü olmaz. Onlar sürekli Allah ile beraberdir. Onların bereketiyle yağmur yağdırılır ve onların bereketiyle rızık gönderilir. Demek ki onların duaları maddi hususlarda da vesile oluyor rahmetin tecellisine, manevi hususlarda olduğu gibi. Peki kalp hastalıklarının tabipleri, kalbin hastalığı ne ki? En başı ve en önemlisini söylüyor İmam Rabbani Hazretleri. Kalp hastalıklarının başı ve batıni dertlerin en önemlisi kalbin Hak Sübhanehu'nun dışındaki şeylere ilgi gösterip onlara bağlanmasıdır. Bu alakadan tamamıyla kurtulmadıkça selamet bulması imkansızdır. Çünkü Hak Sübhanehu'nun yüce katında ortağa yer yoktur. Ela lillahi dinül halis. Zümer suresi 3. ayet-i kerime. İyi bil ki halis din yalnız Allah'ındır. Öyleyse nasıl olur da ortak koşulan üstün tutulmuş olur? Hakkın dışındakilerin muhabbetini onun muhabbetine baskın gelecek veya yok edecek kadar üstün tutmak çirkinliğin ve hayasızlığın son kertesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. Belki de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde geçen hayadan maksat bu manadır. Kalbin Allah Teala'nın dışındakilerle ilgilenmeyi bırakmasının alameti masivayı tamamıyla unutması ve ondan yüz çevirmesidir. Bu masivayı unutmak o dereceye ulaşmalı ki masivayı hatırlaması için kalbe baskı yapılsa bile kalp yine de onu hatırlamamalıdır. Böyle bir durumda kalbin masiva ile ilgilenmesi nasıl mümkün olur? Şimdi 111. mektupta da şöyle diyor İmam Rabbani Hazretleri. Tevhid kalbi Hak Sübhanehu'nun dışındakilere yönelmekten kurtarmaktan ibarettir. Demek ki hakiki tevhide ulaşmak, tevhidin hakikatine ulaşmak kalbi masivadan kurtarmakla mümkün olacağı ortaya çıktı.
Bir önceki mektupta, bahsettiğimiz mektupta kalp hastalıklarının en başı, en önemlisi kalbin Allah'tan gayrısıyla alaka kurması. Tedavisi, sıhhati o alakalardan kurtulmasıydı dedi. Burada da buyurdu ki tevhid kalbi Hak Sübhanehu'nun dışındakilere yönelmekten kurtarmaktan ibarettir. Değil mi? Dinin esası nedir? Tevhid. La ilahe illallah ifadesi bu. Allah'tan başka ibadet edilecek ilah, hak mabut yoktur. Ancak Allah'a ibadet edilir. İnsan böyle ikrar edip, kalbiyle tasdik edip, ibadetlerini de Allah'a münhasır kılmakla beraber demek ki geride bir şey kalıyor. Bunu söylüyor, kalbiyle tasdik ediyor ama kalbinde Allah'tan başkasına alaka var. Sevgisi, talebi, maksadı kalbi olarak yalnızca Allah değil. Yalnızca Allah'a ibadet edilir, ederim diyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Ama imanın, tevhidin mahalli olan, niyetin mahalli olan, ihlasın mahalli olan kalp hakikatte başka şeylere de meftun, aşık, muhabbet onlara kaymış. Hakiki tevhid demek ki o değil. Kalp onun dışındakilerle çok az da olsa ilgili olduğu sürece o kalbin sahibi tevhid ehlinden olamaz. Demek tevhidde mertebeler var. Bu şu demek değil. Kelime-i şehadet getiren insan tevhid ehlidir. Ama tevhidin birinci mertebesidir. La ilahe illallah kalbiyle söylemiş, diliyle ikrar etmiş, İslam dairesine girmiştir. Ama tevhidin mertebeleri vardır. Tevhidin yalnızca dil ile söylenmesi ve inanılması fazilet ehli nezdinde fuzuli işlerdendir. Evet, bununla İslam'a girilir ama ehli fazilet bununla iktifa etmeyi kusur, noksan olarak kabul ediyor. Fuzuli işlerdendir diyor. Burada kalmamak lazım. Burayı aşmak lazım. Nedir o? Evet, iman ve tasdikte itibar edilen tevhidin dil ile söylenmesidir ve kalp ile inanılması mutlaka gereklidir. Ancak bu başka bir manadadır. Allah'tan başka tapılacak yoktur cümlesiyle la mabude illallah, Allah'tan başka varlık yoktur cümlesi la mevcude illallah arasında fark çok açıktır. İmanın tasdiki ilim ile ilgilidir. Vicdana dayalı idrak ise bir haldir.
Bu hale ulaşmadan önce bunun üzerinde konuşmak sakıncalıdır. Demek ki ilimle ilgili olan kısımdan sonra vicdana dayalı olan idrak kısmını da o hali de kazanmak lazım diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Tasdik ilimle ilgili bir hadisedir ama idrak vicdanla alakalı bir haldir. Tevhidi o mertebeye getirmek lazım diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Evet, demek ki la mabude illallah dedikten sonra tevhidi şu mertebeye de geçirmek lazım. La maksude illallah. La matlube illallah. Evet. Talebim ve maksadım da ancak Allah'tır. La mahbube illallah. Sevdiğim, kalbimi tahsis ettiğim, bütün muhabbetimi verdiğim de ancak Allah'tır. Demek ki maksadımız, matlubumuz ve mahbubumuz da yalnız Allah olursa vicdana dayalı idrak hali bize ancak o zaman gelir. Birinci mertebe demek ki la ma'bude illallah, la ilahe illallah o manada. Tevhidin birinci mertebesi. Bütün ibadetlerimiz Allah için olacak. İbadetlerimizin muhatabı Allah olacak. Allah'tan başkasına ibadet etmeyeceğiz. Allah'a yaptığımız ibadette başkasını ortak koşmayacağız. Allah'a ibadet ederken yaptığımız ibadetlerde başka şeylerde dikkate almayacağız. Ama kalpte Allah'tan başka maksat, Allah'tan başka mahbub, Allah'tan başka matlup varsa ibadetin muhatabı olarak onları almasak dahi ibadetin niyetlerine bu maksutlarımızın, mahbublarımızın, matluplarımızın karışma ihtimali vardır kardeşlerim. Hepimiz için bu tehlike vardır. İşte o da ihlası zedeler, kırar. Allah'tan gayrı ibadetin niyetine karışan her şey riyadır, sümadır, haramdır. Tevhidin ikinci mertebesini vicdana dayalı idrak olan bu hali, bu farzı da yerine getirelim ki inşallah tevhidin ikinci mertebesine geçelim.
Yani la ma'bude illallah mertebesi olan la ilahe illallah'ın ikinci mertebesi tevhid, üçü de aynıdır, yan yanadır. Üçünü birden söylüyoruz. La mahbube, la maksude, la matlube illallah. Yani maksadımız, talebimiz, mahbubumuz, sevgilimizde, sevdiğimizde yalnız Allah olmalı. Allah'tan gayrı kalbimizde olmamalı. Olursa işte o kalp hastadır. İşte masiva kalbe girmiştir. O kalp hasta olmuştur. Allah dostları şu ikinci mertebeyi temin etmek içindir. Onların sözleri ve bakışları, verdikleri evrat, zikir bu mertebeye insanı çıkarmak içindir. Tevhidin ikinci mertebesine insanı transfer etmek içindir. Onun için Sadat-ı Kiram'ın verdiği evrat, ezkarda adaptandır. 100 sefer Allah diyen ondan sonra duracak. Ne diyecek? İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Yani Ya Rabbi, ey ilahım, ey Rabbim, ey mabudum, bu zikirden benim maksadım sensin, talebim de senin rızandır. Ne oldu? Bak tevhidin ikinci mertebesini bize zikirde söyletmeye başladılar. Bunu söyleye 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 zikir vücudumuza tesir ede ede halimiz topyekün buraya inşallah bir gün gelir. Vicdana dayalı idrak, tevhiddeki idrak, hal işte bunun neticesinde elde edilir. Bunun üstadı Allah dostlarıdır, saadatlardır. Bunun vesilesi adaptır, başta zikirdir. İşte tasavvuf, zikir, tevhidi birinci mertebeden, la ma'bude illallah mertebesinden la maksude, la matlube, la mahbube illallah mertebesine çıkarmak içindir. Kalpten masivayı silmek içindir. Kalpten Allah'tan gayrısının alakasını çıkarmak içindir. Kalpten bu hastalıklardan tedavi olup sıhhat selamet bulmak içindir. Tabi bundan sonra da bir mertebesi var tevhidin. La mevcude illallah. O da en nihai, en âli, en yüksek mertebe. O eşyayı inkar etmek değildir. Kalbimizden sevgisi masivanın çıktı. Taleplerimiz Allah'a yöneldi, muhabbetimiz Allah'a yöneldi ama eşyanın varlığını gene var olarak görmek bir gölge kalbe yapıyor diyor arifler. O halde la mevcude illallah mertebesinde de kişi kainata bakar, kendine bakar, Allah'ın ayetlerine bakar, her şeye bakar ve görür ki Vacibül vücut Allah'tır. Allah'tan gayrısının hepsinin var olması Allah ile mümkündür. Allah'ın yaratmasıyladır. Hakiki varlık, sabit ve vaki olan, hakikat olan, hakiki vücud olan vücut Allah'a mahsustur. Allah'tan gayrısı Allah'ın var etmesiyle vardır, yok etmesiyle yoktur. Yani var olma vücut mertebesi bakımında Allah'tan farklıdır, gayrıdır. Hakiki manada hakikat olarak yalnız Allah'ın mevcudiyeti haktır. Allah'tan gayrısı bu mana itibariyle batıldır, hak değildir. Yani var da olabilir, yok da olabilir. Allah var ederse olur, mevcudiyetleri Allah'a bağlıdır. Allah yok ol, öl, kaybol deyince de kaybolur. Bu şekilde yalnızca Allah her haliyle insanın kalbini kaplar diyor arifler. Allah hiç olmasa şu ikinci mertebeyi hepimize nasip eylesin. Yani la mabude illallah mertebesinden sonra kalplerimizi masivadan, masiva şol şey ki Allah'tan hariç olan her şeyi kalbimizden çıkarmayı, onların bize matlup, maksud ve mahbub olma hallerinden kurtulmayı nasip eylesin. Çünkü o hal bizde olduğu müddetçe kalplerimiz hastadır. Kalp tabipleri olan Allah dostlarına muhtaçtır. Onların vereceği evrad-ı ezkar ile İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi diyerek idrake dayalı, vicdanın idrakine dayalı tevhidin ikinci mertebesine geçmemiz mümkün olur. Birinci mertebesi tasdik, ilme dayalıdır. Bu mertebe vicdana dayalıdır. İdrake dayalıdır, haldir. Birincisi ilimdir. İkincisi haldir. İşte tevhidin âli ve ikinci mertebesi budur. Onun için Allah dostları lazımdır. Bu mertebeye geçmek kalp hastalıklarını izale etmeye ve Allah'ın şifasına bağlıdır. Reçetesi sünnet-i seniyeye uymak ve tarikat adabından olan zikri çekmekle mümkündür. Onu tatbik etmektir. Onu takip edecek, tarif edecek, talim edecek tabipler de Sadat-ı Kiram'dır, Allah dostlarıdır. Allah cümlemize tevhidin bu yüce mertebelerinden nasip eylesin de huzuruna tam muvahhidlerden olarak varalım inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.